Size öyle bir ilaç söyleyeceğim ki doktorlara ihtiyacınız kalmayacak. Daha doğrusu bunu Peygamberimiz söylemiştir. Bin bir derde şifa olan Nisan yağmurları. Bu yağmurlar Nisan ayının on dördünde başlar, Mayıs ayının on dördünde biter. Bu zaman içinde yağan yağmurlara Nisan yağmuru denir. Birçok hastalığa deva olup faydası da çoktur. Yılanların zehri, balıkların incisi, hatta bal arısının balı gibi pek çok harikulade nimet hep bu yağmurun suyundan oluşur. Dertlere deva, hastalıklara şifadır. Sular içerisinde en saf su Nisan yağmurunun suyudur. Nisan yağmuru ile mayalanan yoğurt tutar. Tecrübe ile de sabittir. Nisan yağmurundan ıslanan yeni elbise çürümez. Saçlar dökülmez. Hele okunan Nisan yağmuru suyu Allah'ın izniyle sar'a hastalığına şifa, ruh hastalıklarına deva, ağrıları gidericidir. Bilimin de kabul ettiği bu Nisan yağmurunun şifaları hakkında Peygamberimizin çokça hadisi şerifi vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet olundu ki, Cebrail bana öyle bir ilaç öğretti ki o ilaç sayesinde insanların doktorların ilacına ihtiyacı kalmaz. Sahabe, ya Resulallah bu ilaçtan bize de haber ver deyince Nisan yağmurunu toplayın buyurmuştur Peygamberimiz. Beni hak peygamber olarak gönderen Cenab-ı Hakk'a yemin ederim ki Cebrail bana dedi ki bu sudan içen kimsenin cesedinden, damarından, sinirinden, etlerinden o kimseye ağrı, acı veren rahatsızlığını Cenab-ı Hak giderir. O kimseye sıhhat ve afiyet verir. Başka bir hadisi şerifte çocuğu olmayan bir erkek bu sudan hanımına içirirse Rabbimizin izniyle hanımı hamile kalır. Hanımının başı ağrıyan bir erkek bu sudan hanımına içirirse bu su ona sıhhat için yeterli olur. İçen kimsenin balgamını keser. Rüzgar ona zarar vermez. Çirkin haller kendisine isabet etmez. Bel ağrısından, karın ağrısından şikayeti kalmaz. Alaca hastalığından korkmaz. Göğüs ağrısı çekmez. Kalbine gelen vesvese gönlünden çıkar gider. Kendini çok beğenmek, haset, kibir, düşmanlık, gıybet ve kovuculuk gibi manevi hastalıklar biiznillah o kişiden gider. Sahabe anlatıyor. Yağmur yağmıştı, hemen başını açtı ve yağmur Rabbimin yarattığı ve indirdiği rahmettir dedi Peygamberimiz. Bilimsel olarak araştırıldığında ise Nisan yağmurunun içinde çok fazla demir ve insana yararlı birçok madde vardır. Nisan yağmurunu alma şekli kap yüksek bir yere konmalı, yağmur direkt kaba dökülmeli. Oluğun içinden gelen yağmur olmamalıdır. Bu konuyu araştırırken aklıma gelmişti de babam da biz küçükken bu yağmurlar yağdığında tüm kardeşlerimi sokağa çıkarırdı. Bu yağmurda ıslanırdık. Normalde annem üstümüzün başımızın ıslanmasına müsaade etmezdi ama Nisan ayında o da müsaade ederdi. Ellerinden öperim ikisini de. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun.